Ya yesene.
Cumhuriyet Başsavcım, siyasi partilerin başkanları, sivil toplum örgütlerinin liderleri, başkanları, dışarıdan gelen, Ereğli'den gelen misafirlerimiz, Laz Derneği yöneticileri, hoş geldiniz. Sayın katılımcılar, değerli büyüklerim, çok kıymetli misafirlerimiz, sevgili hemşerilerim, değerli basın mensupları, Artvin'in düşman işgalinden kurtuluşunun doksan üçüncü yıl dönümü nedeniyle ve derneğimizin yirmi dördüncü kuruluş amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bizler köylerimizi terk edip şehirlerde yaşamaya başladığımızdan beridir ne imece, ne tulum, ne kemençe, kaval, akordeon çalıyor, ne de türküler söylenip düğünler yapılıyor. Köylerimizde o yüzden dilimiz, gelenek ve göreneklerimiz yok oluyor. İşte bu yok oluşunun acısıdır bizleri bir araya getiren. Kültürümüze, dilimize sahip çıkmak içindir bütün çabamız. O yüzden Karadeniz isyandadır. Yaşamı yok eden enerji ve kalkınma projeleri doğamızı, kültürümüzü ve yaşamımızı tehdit etmektedir. Ancak Karadeniz bunların karşısında direnmeye devam edecektir. Sesimiz barışın, dostluğun, kardeşliğin yanında dağların, denizlerin, derelerin, yaylaların düzenidir. O güzel kuşların sesini duymak, beraber olmaktır. İşte bu nedenle beraber oynayıp eğlenecek, coşacağız. Gelecek yıllarda tekrar beraber olmak dileğiyle iyi eğlenceler diliyor. Gelecek derneğimize bugüne kadar görev almış ve desteklemiş tüm dostlarımıza teşekkür ederiz. Saygılarımla.
Evet, kentimizin belediye başkanı Sayın Muharrem Akdemir'i konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyoruz.
Saygı duyduğum değerli Cumhuriyet Başsavcım ve şu an birlikte olduğumuz parti başkanları, ilçe başkanları, sivil toplum örgütlerinin değerli başkanları, değerli basın ve siz birbirinden değerli, birbirinden güzide çok değerli dostlar. Ben de şu an sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok büyük bir onur ve şeref duyduğumu belirtmek isterim. Evet, Türkiye öyle bir mozaik ki bu mozaik içerisinde çok çeşitli kültürleri bu yedi coğrafi bölgede barındıran bir ülke. Ve bunu da yüzyıllardır beraberinde dostça, kardeşçe, sevgi ve saygı çerçevesinde götürüyor. Zonguldak, evet, Zonguldak bununla ilgili de çok farklı bir şehir. Bu mozaik içerisinde gerçekten seksen bir ilden, daha önce altmış yedi ildi, şimdi seksen bire çıktı. Evet, ama seksen bir ilden dostlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız hep birlikte bu kömürü, bu kömürü yeryüzüne çıkarabilmek adına çok bin sekiz yüz kırk sekizlerden itibaren hep birlikte, hep birlikte dostça, kardeşçe ve sevgi ve saygı içerisinde yaşıyoruz ve devam ettiriyoruz. Ben özellikle Artvinli dostlarla birlikte büyüdüm. Bizler onlarla birlikte çok güzel bir komşuluk ilişkilerimiz vardı. Hiç unutmuyorum. Gerçekten o kadar güzel günlerdi ki beraber büyüdüğümüz bir sürü dostlarımız vardı. Şimdi göremiyorum aramızda ama biz onlarla beraber büyüdük, onlarla birlikte kaynaştık ve sizler bu kültürünüzü, bu gelenek, örf ve adetlerinizi o kadar güzel yaşıyorsunuz ve yansıtıyorsunuz ki ve böyle olmalı.
Ve böyle olmalı. İnsanlar, insanlar doğdukları şehirlerinin örf, adet, gelenek ve göreneklerini mutlaka ve mutlaka yaşatmalı. Ondan asla vazgeçmemeli. Evet, ben değerli başkanımı kutluyorum, kutluyorum. Bu örf adetlerin yaşatılmasında sizleri bir araya getiriyor ve beraber büyüdüğümüz dostları da bizler de o çerçevede görme lütfuna eriyoruz. İnşallah Zonguldak'taki bu birbirimize karşı olan sevgi saygı anlayışı Zonguldak şehri ve bizler sağ olduğumuz sürece devam etsin istiyorum ve devam edecektir. Bundan hiç kimsenin de şüphesi olmasın. Ve ben bu anlamda bu geceyi tertip eden değerli başkanıma, yönetim kuruluna ve katılımcı olan bütün dostlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. İnşallah bundan sonraki günleriniz sağlık, huzur, mutluluk ve aydınlık dolu günler olsun diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet dostlar, şimdi
Derneğimize katkılarından dolayı kendilerine geçen yıldan beri bizi hiç şey, destekleyen ve bu halk oyunları ekibimize gösteri yapan sevgili Serkan Hoca'ya ve tüm oyuncular arkadaşlarıma adına çiçek takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanıma. Artvinli hemşehrilerimizi burada görmekten çok mutluyuz. Desteğimiz sürüyor. Biz de kültürümüzü yansıtıyoruz. Yansıtmaktan da çok mutluyuz. Hepsine teşekkür ederiz.
Bir daha ayrılmazsan, her şey rüya olsa, unutarak uyansan. Seni gördüğüm günü sevdiğimi unutsa, bir başka dünya olsa, içinde sen olmasan. Seni gördüğüm günü sevdiğimi unutsa, bir başka dünya olsa, içinde.
Yine eskisi gibi beraber olsak, ne olurdu sanki gecelerim olsa, hayat bize dünya söyle olur mu? Aradığın aşkı söyle, yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına söyle olur mu?
Yeşil yeşil gelmişsin, yeşil yüreğim yol buralarda çok mi gelmişsin? Salıncak sallat beni, yaylere at beni, yaylelerin içinde yar ile oynat beni. Aha duman kara duman çıksana yollarımda. Aha duman kara duman çıksana yollarımda. Fıstığımı altında tutsana kollarımda. Düğün orada, gelin orada, tutsana kollarımda. Sallat beni, yaylelere at beni, yaylelerin içinde yar ile oynat beni. Salıncak sallat beni, yaylelere at beni, yaylelerin içinde yar ile oynat beni. Akşam
Bir yanayı da ordunun ışıkları, akşam oldu yanayı da ordunun ışıkları. Hiç aklımdan çıkmayı da yanımda ışıkları, hiç aklımdan çıkmayı. Oy kemençe kemençe da neredeydin dün gece? Oy kemençe kemençe neredeydin dün gece? Akar giderim seni, eğlencesin eğlence. Akar giderim seni, eğlencesin eğlence. Oy kemençe kemençe da sevdamı dalmışsın. Oy kemençe kemençe sevdamı dalmışsın. Dertli dertli çalarsın da benden sevdalıymışsın. Dertli dertli çalarsın, benden sevdalıymışsın. Dertli dertli çalarsın, benden sevdalıymışsın.
Hasta oldum leta leta oku bana yazını oku bana ya. Hasta oldum leta leta oku bana yazını.
Olmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Derneğimizin yirmi dördüncü yılı nedeniyle Ali Papele'ye teşekkür ederim pasta için. Tüm yönetim kurulu adına çok sağ olsun, var olsun.
Etkinliğimize katılamadığından dolayı kendilerine iletmek üzere derneğimizde muhafaza edilecektir. Kendilerine çok teşekkür eder. Diğer, diğer tablo satışlarımızı gerçekleştirmek üzere derneğimiz kurucu üyelerinden Aydın Papila'yı sahneye davet ediyoruz.
Bu yılda sevgili iş adamımız, hemşerimiz Teoman Papila'nın gösterdiği ilgi ve alakadan dolayı çok teşekkür ederiz. Kendisine bir armağan olarak Atatürk'ün posterini hediye ediyoruz. Kendisine en içten dileklerimizi yönetim kurulu olarak sunuyoruz. Kendisine takdim etmek üzere buraya sahneye davet ediyoruz. Teoman hemşerimize çok çok teşekkür ederiz. Her zaman olduğu gibi bu yılda bize çok büyük katkı sağlamıştır. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkürler.
Yine sevgili dostlar, iki tane daha manzara var. Almak isteyen, destek vermek isteyen arkadaşlarımız var ise katkı sağlamak üzere iki tane güzel manzara var. Çam sakızı çoban armağanı. Evet. Desteğinizi istiyoruz. Fazla büyük para değil yani. Var mı gönüllü böyle destek? Fazla değil, beş yüz, beş yüz. Sevgili Mehmet Şanal hemşerimize teşekkür ederim. Derneğimize katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Laz'dır. Laz derneklerine de yardım etmenizi rica ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Mehmet abi, Şanal abi. Çok sağ olun, var olun. Şöyle gidelim. Benim çok değerli dostum, Reşat kardeşim. Ayağına kadar gelmiş bulunmaktayım. Sana yakışır her şeyin en güzeli.
Sağ olun, var olun. Selma kardeşim. Sağ olun, var olun.